Şu anda yirmi bir yıldır emekliyim. Van'da oturuyorum. Benim hizmetim yirmi yedi yıl resmi, on yılda fahri olarak Bağdat İş Merkezi'nde bir bir mescit inşa ettim. Orada da hizmet yaptım. Şu anda aynı e, Bağdat İş Merkezi'nde mektebim vardı, kitaphanem vardı. Orada oturuyorum. Tercümanla, tercümanlıkla meşgul oluyorum. on bir senedir, iki bin birden şimdiye kadar. Şu anda bazı e, kitaplarım tercüme edilmiştir. Ben e, hadis-i şerifle tercüme etmeye meşgulüm. Birinci olarak Riyadu Salihin bin dokuz yüz küsur hadis iki bin sekizde bitirdim. İstanbul Nubahar'da e, basıldı, yayınlandı, baskısı da bitti. Şu anda ikinci baskıya hazırlanıyor. Ondan sonra Sahih-i Buhari, Sahih-i Buhari iki bin yüz yetmiş bir hadis e, şeysinde, e, sahasında depremden sonra başladım. Cizre'de, Diyarbakır'da, Van'da da yazdım, bitirdim. Şu anda Diyarbakır'da baskı için hazırlanıyor. Beyrut, e, Beyrut'ta baskı yapılacaktır. İnanıyorum ki inşallah yılbaşından önce baskıdan çıkacaktır. Üçüncü olarak Buluğul Meram yine Resulullah'ın hadisleridir. Ahkamla ilgili hadislerdir. bin üç yüz hadistir. Onu da bitirdim. Orada, orada baskıya baskı yapılacaktır. Baskıya hazırlanıyor. Baskı olacaktır inşallah. Üçüncü olarak şu anda Sahih Müslim'le meşgul oluyorum. Onu da tercüme etmeye çalışıyorum. Şu anda üç, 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 üç yüze yakın hadis çevirmişim. Yani benim şeyim, e, hizmetim e, emekliden sonra tercümanlıkla ilgili. Bunun hadisleri hep Kürtçe diliyle tercüme etmiyor, ediyorum, edilmiştir. Biz bu dünyaya geldik, Müslüman kardeşlerimiz. Hizmet için dünyaya geldik. Yani emekli olduk, hizmetimiz bitti, hiçbir zaman e, düşünülmesin. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Hicr surasında su ayetinde ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ey insan, ey insan, ey Müslüman, yakin gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Biz dünya için, Rabbimizi tanımak için, Rabbimize secde etmek için, Rabbimize iman etmek için, hizmet yapmak için geldik dünyaya. Bu dünya bizim için imtihandır. Dünya hizmet yeridir, ücret yeri değildir. Bediüzzaman Üstadım öyle demiş. Bu Ramazan-ı Şerif'i cümle İslam alemine birlikte bizi de kutluyor, kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu razı olduğu şekilde bu orucu, bu ibadeti bize nasip eylesin. Bu oruç, bu Ramazan ayı Barışa, sevgiye, saygıya, kardeşliğe, barışa vesile eylesin. Amin. Dua edelim. Memleketimiz çok güzel bir memlekettir. Celle Celaluhu bu memleketi bize nasip etmiştir. Rabbimizin bunca nimetleri bize vardır. O nimetlere karşı şükür etmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu cümlemizi Resulü'nün şefaatine eylesin. Kur'an ışığı altında, Kur'an ışığı altında, hadis-i Resulü'nün ışığı altında yarından itibaren Ramazan birinci günden son e, Ramazan son günlerine kadar Merkür Televizyon'da e, hizmet yapacağım. Allah bizi muvaffak eylesin.
Ee,